Merhaba sevgili hanımlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine muhteşem, çok şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Dilim dilim yapılan bir model. Bugün de modelimi yine şöyle Alize'nin simli angorasıyla yaptım arkadaşlar. Angora tarzı bir iple yaptım. Çok şık, çok güzel duran bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ipimizi kenara alalım. Modelimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle zincir çekerek başlayalım. Gelişi güzel. Evet, bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi. Şimdi tığımı doladım. Sayalım. bir, iki, üç, dördüncü zincire girdim. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı zincire giriyorum. Şöyle bir ve iki. iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu zincire giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı zincire giriyorum. Şöyle bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tığımı doladım. Sayalım. bir, iki, bu yapmış olduğumuz zincirden sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu zincire giriyorum. Ve buraya iki tane trabzan yapıyorum. Aynı zincire. bir, iki zincir, iki, iki zincir çektim. Hemen yine aynı zincire giriyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört ve geriye dönüyorum. Bakın ilk sıramızı bu şekilde tamamladım. Şimdi ikinci sıramıza dönelim. Hemen kenardaki şöyle yuvaya girip iki tane trabzan yapalım. İki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. İki trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı doladım. Yapmış olduğum yuvanın içine giriyorum. yedi tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Hemen kenardaki ara boşluğa girdim. Bakın kenar modelini yapacağım. iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan. bir, şöyle iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve döndüm. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladım. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa girdim. bir, iki. iki trabzan yaptım. bir, iki zincir. Tekrar aynı yuvaya girdim. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. Bir trabzan yaptım. iki zincir, tığımı doladım. Yanındaki trabzana giriyorum. bir, iki, tekrar tığımı doladım. Yanındakine giriyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yanındakine giriyorum. Tekrar iki zincir. Evet, bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane yuva yaptık bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modele giriyorum. iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Tekrar iki trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bu sıramı da böyle tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya dönelim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın iki tane trabzan. bir, iki zincir, tığımı doluyorum.
bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın başlangıçtaki şöyle göstereyim. İlk yuvaya giriyorum. Ve beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane trabzanı yaptım. İlk baştaki trabzana şöyle tepeden giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Buradan geçirdim. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. İkinci yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İlk trabzana girdim tekrar tepeye ve yürüttüm. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakın şu şekilde yürütüyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Yanındaki boşluğa girdim. Yine beş tane trabzan. iki, üç, dört, beş. İlk baştaki trabzana girdim. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Son yuvaya giriyorum. beş trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk baştaki trabzana girdim ve yürüttüm. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa girip iki trabzan yapıyorum. bir, iki. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi ikinci modelimiz için zemin hazırlayacağım. Dönüyorum. Kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım.
Tekrar iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Başlangıçta olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane modelim var. Üçüncü modele şöyle tığımı doluyorum. Bakın tam ortasından giriyorum. Gördüğünüz gibi. Tam ortasından girerek şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Aldım. Bir trabzan. Bir, iki zincir, iki, üç zincir çekiyorum. Arkadaşlar tığımı doladım. Tekrar aynı noktaya giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki modelime giriyorum. bir, şöyle iki. bir, iki zincir. Tekrar iki trabzan. bir, iki, üç, dört ve dönüyorum. Bakın arkadaşlar buraya ikinci modelim için yuvamı oluşturdum. Şimdi tığımı doluyorum. Kenar modelimi yapıyorum. iki, bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı noktaya girip iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Hemen yapmış olduğum yuvaya giriyorum. yedi tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelime şöyle girdim. iki trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Tekrar girdim. iki trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. İkinci modelimi zeminini hazırladım arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. iki trabzan, bir, iki zincir, tekrar iki trabzan.
bir, iki, üç, dört, beş zincir tığımı doladım. Hemen ilk baştaki trabzana girdim. bir, iki. Tekrar tığımı dolayıp yanındaki trabzana girdim. bir, iki. Tekrar yanındakine giriyorum. bir, iki. Yanındakine girdim. bir, iki. Yanındakine giriyorum. bir, iki. Yanındaki trabzana girdim. Şöyle altı tane trabzan, beş tane yuva oldu arkadaşlar. Bir trabzanımız yedekte kaldı. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki tığımı doluyorum. Tekrar iki trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve geriye dönüyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tığımı doladım. iki trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar aynı noktaya girip iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir tığımı doluyorum. Kenardaki ilk yuvaya girip beş trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. İlmeği çıkardım. İlk baştaki trabzana girdim. İlmeğimi tekrar takıp yürüttüm. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Yanındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İlmeği çıkardım. İlk trabzana girdim. Buradan geçtim. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Yanındaki boşluğa tekrar girdim. beş trabzan. Şöyle dört, beş. İlmeği çıkardım. Tekrar ilmeğimi taktım ve yürüttüm. bir, iki, üç. Tığımı doladım. iki, üç, dört, beş. İlmeği çıkardım. İlk trabzana girdim. İlmeğimi alıp buradan geçirdim. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk Trabzana girdim. İlmeğimi aldım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. iki tane trabzan. bir, iki zincir. Tekrar giriyorum. iki trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, şimdi size kenar modelini göstereceğim. Aynı zamanda eklemesini göstereceğim. Ben daha önce şöyle ufak bir çalışma yaptım. Şimdi sizlere eklemeyi göstereceğim. Hemen tığımı doladım. Buradaki yuvaya girdim. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar bakın trabzanın belinden girerek pirpirim yaptım. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar pirpirim yapıyorum bakın. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. Şimdi burada ekleme yapacağım arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle modelimi çevireyim. Şimdi biz şöyle bakacağız. Evet. Şuradan hemen ekleyeceğim arkadaşlar. Ben iki tane model yaptım. İkinci modelden eklemeye başladım arkadaşlar. Burada ekledim. bir, iki zincir. Tekrar trabzanın ara boşluğundan girdim, bağladım. bir, tekrar yuvaya girdim. bir, iki zincir. Hemen yanındakine. bir, iki, tekrar dönüyorum. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen belinden giriyorum, bağlıyorum. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle belinden girdim. Bakın burada hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya ekledim. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Beline girdim. bir, iki zincir. Tekrar yuvaya girdim. İkinci pirpirimi yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar yuvaya girdim. Bakın iki pirpirimden sonra ekleme yapıyorum. bir, iki zincir. Hemen sayalım. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye. bir, iki zincir. Tekrar bir, bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip bir trabzan daha. bir, iki, iki zincir çektim. Hemen yanındaki pirpirimi ekledim. bir, iki zincir. Şöyle trabzanın belinden girdim. Bir zincir.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, tekrar bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve girdim. Hemen şöyle kenardaki zincire boşluğa girdim ve bağladım. Burada tığımı doladım. Şuradaki, bakın hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan, bir, iki zincir. Burada da ekleme yapacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereceğim. Burası tam köşe noktamız. Gördüğünüz gibi altı tane pirpirim var. iki başta, iki başta bırakıyoruz. iki tane ile ekliyoruz. Şimdi bakın bu köşeyi de şurada bir tane pirpirimi yaptıktan sonra ikinci pirpirimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın birinciyi yaptım. Bir zincir çektim. Yanına girdim. bir, iki, burada üç zincir çektim. Bir taneyi bakın bırakıyorum. İkinciyi ekleme yapıyorum. Ekledim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen tepe noktasına şöyle girdim, pirpirim yaptım. Bir zincir. Tekrar bir trabzan. Evet, şöyle bir pirpirim. Dördüncü pirpirimi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın belinden girdim. Bir zincir. Tekrar aynı noktaya giriyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı noktaya geliyorum. Bakın şu şekilde iki, dört, beş oldu. Bir zincir. Tekrar aynı noktaya girdim. Altıncı trabzanı yapıyorum. beş trabzan zincirden sonra hemen yine pirpirim yaptım. Burada yedi tane zincirim var. Sayacağız. bir, iki, üç. Şöyle dördüncü zincire girdim. Buraya bağladım. Tığımı doladım. Hemen bakın şurada yapmış olduğumuz trabzanları batmış olduğumuz zincirimiz var. Buraya bir trabzan yapıyorum. beş zincir. Tekrar şöyle belinden giriyorum. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bakın bu şekilde eklememi yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Şimdi devam edip şöyle döneceğim arkadaşlar. Burada tam orta kısımda altı tane değil, bakın beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane pirpirim yapacağız. Daha sonra yine aynı şekilde köşeye gelip altı tane pirpirimimizi yapıp döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın köşeyi döndüm. Bu şekilde devam edip bitirelim. Modelimiz bu şekilde. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.